Pasvet'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şeref. Bugün sizlerle e, arkadaşlar eğitici bir videoya karşınızdayım. E, bugünkü videonun arkadaşlar amacı e, Bandicam full yapma arkadaşlar. Ben aslında üç tane şey kullanıyorum. Şu an Camtasia Recorder ile çekiyorum. E, çünkü <coughs> pardon, Bandicam'i yapacağım için, yoksa Bandicam'le çekecektim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Size iki tane link vereceğim arkadaşlar. Hatta bir tanesini. Aynen bir tane link vereceğim arkadaşlar. O da K e, Arda H D Bandicam full var. Arkadaşlar ben bu videoyu da başkasından gördüm bu arada, çalıntı falan demeyin. Arkadaşlar şunu indiriyoruz. Sonra Bandicam Setup. Arkadaşlar bu normal Bandicam. Ee, bunu indiriyoruz. Devam. Evet. E, ikonu oluştursun. Sonra ileri deyince arkadaşlar bu kuruluyor. Bekleyelim. Ah, hastayım biraz da. Bandicam kurulsun be. Lütfen kurulurken bekleyin. Arkadaşlar Bandicam programı çalıştı, bitir diyoruz. Arkadaşlar ayarlarını bu arada şimdi göstermeyeceğim. Bir dahaki videolarda gösterebilirim. Bandicam açılıyor burada gördüğünüz gibi. Hmm, arkadaşlar arkadan ses gelirse kusura bakmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir kayıtsız yazısı var. Sizde de vardır. Ee, işte burada da rec şu an yok. Kayıtsız yazısı olduğu için arkadaşlar bu yani diyor gerçek değil Bandicam. Mesela hani tam şurada Bandicam yazısı çıkacak ve e, on dakikadan fazla video çekemeyeceksiniz arkadaşlar. Ben şimdi bunu göstereceğim nasıl çekebileceğinizi. Arkadaşlar e, Keymaker Maze'e giriyoruz. Bandicam. Sonra Keymaker Exe var burada. E, girmiyoruz buna. Bunu dışarıya çıkarıyoruz. Ben çıkardım zaten. Keymaker'a yönetici olarak çalıştırın arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştırıyoruz. Şimdi buna beş kere e, yok. Buraya arkadaşlar e-posta adresinizi yazıyoruz. Öylece atın mesela hastasas nokta outlook yaparsanız daha iyi olur. Outlook nokta com yapıyoruz arkadaşlar. Reis'e bir, iki, üç, dört ve beş arkadaşlar. beş oldu şimdi. Şimdi bundan çıkıyoruz arkadaşlar. Ve e, Bandicam'imize giriyoruz. Şöyle yönetici olarak çalıştıralım. Arkadaşlar e, hemen giriyor şu an Keymaker'la. Girsin. E, copyright. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kayıtsız yazısı çıktı, kaldırıldı ve e, şurada da bakın arkadaşlar A S D astas nokta outlook nokta com çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, oldu, gördüğünüz gibi Bandicam kayıtsız şu an. E, şurada kayıtsız yazıyordu normalde. Yo, artık yazmıyor arkadaşlar. E, yani bu kadar arkadaşlar. Ben size alta linkleri koyacağım zaten. Koymayı unutursam da yorumlara yazınız arkadaşlar. Ben oraya koyarım. E, kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Arkadaşlar bu arada kanalımdan haberdar olmak ve beni daha sık takip etmek için arkadaşlar şu sağ üstteki abone ol butonuna ve sol üstteki like butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.